Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasasında yatırımcıları bıktıran hareketler devam ediyor. Ben en son iki gün önce video yaptım ama son videoma baktığım zaman Bitcoin'in hala fiyat olarak aynı bölgede olduğunu görüyoruz. Sadece yukarı aşağı atılan fitiller yatırımcıları korkutan ve bıktıran ortamlar söz konusu. Genel anlamda bu ortamın artık sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Bitcoin'de ve kripto paralarda volatilitenin kapısında olduğumuzu ve bu volatilitenin bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. Bunu destekleyecek unsurları, teknik ve temel görüntüyü inceleyelim. Karşılaşabileceğimiz senaryoları değerlendirelim. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse anlık olarak otuz sekiz bin desteğinde seyreden bir Bitcoin söz konusu. Bulunduğumuz bölgede burada Bitcoin için en önemli destek alanının otuz sekiz bin dolar olduğunu hatırlatmakta fayda var. Hatırlarsanız son videolarda bu bölge üzerinde tutunmasını bekliyorum diye belirttim Bitcoin için. Şu an, e, bu bölge üzerinde tutunmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda oluşmuş olan bazı uyumsuzluklar da söz konusu. Mesela dört saatlik bazda burada fiyat ile R S I arasında pozitif bir uyumsuzluk var. Fiyatta alçalan dipler oluşurken R S I'de yükselen dipler oluşuyor. Bunu günlük bazda, e, olan fiyat hareketiyle destekleyebiliyoruz. Burada alçalan diplere karşı günlük bazda da yükselen dipler var. Yani Bitcoin'de hem destek alanındayız hem de pozitif uyumsuzluklar var. Yani teknik olarak zeminin yükseliş adına gayet müsait olduğunu söyleyebilirim. Temel tarafında da işin durumlar öyle. Şimdi birazdan değineceğiz zaten. Direnç alanına da bakalım Bitcoin için. Burada direnç alanının hala kırk iki bin dolar olduğunu hatırlatmak isterim. Yani burada her bin dolarda, bin beş yüz dolarda bir çizgi çizip bir ortalama bulup direnç veya destek belirtmiyorum dostlar. Önemli alanları kendi içerisinde birden fazla teknik dinamiği barındıran önemli alanları belirliyorum. Sizlere de bunları aktarmaya çalışıyorum. otuz sekiz bin dolar ne kadar önemli bir destek alanıysa kırk iki bin dolar da o kadar önemli bir direnç alanı. Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi halinde hem buradaki trend kırılımını hem yatay hacmin yüksek olduğu bölgeyi hem de E M A Ribbon'ın günlük bazda direncinin geçtiği alanın kırk iki bin olduğunu hatırlatmak isterim. Bu yüzden Bitcoin için kırk iki bin dolar önem arz ediyor. kırk iki bin doların yukarı yönlü kırılımı halinde hızlı bir şekilde en azından yüzde onluk bir hareket gelebileceğini de hatırlatmak isterim. Şimdi işin temel tarafında gözümüz kulağımız aslında F E D'den gelecek olan haberlerde. Bildiğiniz üzere üç dört Mayıs'ta F E D'in toplantısı var. Yine bir faiz hamlesi uygulanacak. Peki piyasalar bunu nasıl fiyatlıyor derseniz de son günlerde artık yetmiş beş baz puanlık beklentinin arttığını görebiliyoruz. Genel anlamda piyasalar hem önden yüklemeli faiz söylentileri hem enflasyonun fırlaması nedeniyle kendisini yetmiş beş baz puana hazırlamış durumda.
Bir ay önce söylediğim şeyi tekrarlamak istiyorum. Ben F E D tarafından sadece elli baz puanlık bir faiz artışı bekliyorum. Bunun üstünde bir faiz artışı geleceğini de düşünmüyorum. Powell ay sonu yaptığı konuşmalarda şöyle bir demeci oldu aslında. Genel olarak önden yüklemeli bir faiz de uygulayabiliriz dedi. Piyasaların reaksiyonu, tepkisi burada ölçüldü. Piyasalarda aşağı yönlü birkaç hareket de geldi. Keza şu anda yaşanan satış baskısının da altında yatan en önemli temel unsurlardan birisinin bu olduğunu düşünüyorum. Ama uygulamaya geldiğinde A B D tarafından kozların bu kadar hızlı bir şekilde tüketileceğini de düşünmüyorum. Önden yüklemeli faiz çok önemli bir koz. Kullanılırsa eğer enflasyon üzerinde iyi etkisi olacak bir koz. Bu yüzden ilk etapta bunu dillendirip piyasaların reaksiyonunu, tepkisini ölçüp sonradan uygulamak isteyeceklerdir. Piyasalarda aşağı yönlü sert hareketler var. Sadece kripto para piyasası değil. S and P, Nasdaq tarafında da, Dow Jones tarafında da destek testleri, hatta desteklerin kırıldığı ortamlar söz konusu. A B D tarafı tabii ki borsaların bu kadar hızlı bir şekilde çakılmasını istemez. Yani burada yine aynı örneği vereceğim. Kaş yapayım derken göz çıkarmak istemeyeceklerdir. O yüzden bu toplantıda aslında toplantı öncesinde piyasaları sürmüş oldukları haber akışlarının tersine biraz daha sakin bir hamle uygulanmasını bekliyorum. En azından D X Y'nin bu kadar güçlendiği bir ortamda biraz daha geri çekilmesini sağlayacaklardır. En önemlisi de finansal piyasaların toparlanmasına yardımcı olacaklar, e, olacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi burada genel anlamda elli baz puanlık faiz artışı uygulanırsa ne olur derseniz de piyasaların hızlı bir şekilde toparlayıp yukarı yönlü hareket yapmasını ben beklerim. Buna kripto para piyasası da dahil, geleneksel piyasalar da dahil. Kripto para piyasasının dört beş Mayıs sonrasında, yani toplantı sonrasında birkaç gün içerisinde yukarı yönlü hareketlerini azar azar başlatacağını düşünürüm. Çünkü eğer piyasalar yetmiş beş baz puanı fiyatlıyorsa elli baz puanlık bir yükseliş, artış burada piyasaları pozitif yönde etkiler. Aynı geçen toplantıda olduğu gibi burada da bu tarz bir hamle bekliyorum F E D tarafından. Sonraki toplantılarda belki önden yüklemeli faiz, belki yetmiş beş baz puanlık hamleler gelebilir. Bunu bu ay içerisinde açıklanacak olan C P I, yani enflasyon verilerinden de biraz daha öngörebiliriz. Ama şu anki ortamda hala elli baz puanın üzerinde bir faiz artışı ben şahsen beklemiyorum. Şimdi C P I demişken e, A B D tarafında enflasyon verilerinde kullanılan tek veri Consumer Price Index değil, aynı şekilde P C E dediğimiz veri. P C E verisi de, e, burada aslında, e, insanların genel anlamda harcamalarını ölçen bir veri. Yani C P I verisi içerisinde sadece cepten çıkan harca-, harcamalar söz konusu oluyor. Mesela ürünler, gıda ürünleri, aynı şekilde kullandıkları servisler söz konusu oluyor. Ama P C E tarafında burada tıbbi harcamalar, sigortaların aynı şekilde uygulandığı ödemelerde göz önünde bulunduruluyor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. C P I harcamaları gösterirken P C E İşletmecilerin sattığı ürünleri ve servisleri gösteren bir endeks. P C E endeksinde de bu ay içerisinde son kırk yılın rekoru kırılmış durumda. yüzde altı nokta altılık yıllık yükseliş, yüzde sıfır nokta dokuzluk aylık yükseliş söz konusu. Bunlar da tabii ki Fed tarafından gelecek olan faiz hamlelerini teyit eden, Fed'in uygulayacağı faiz hamlelerinin, e, ne kadar olağan olduğunu gösteren temel gelişmelerden birisi. Evet, bu gelişmeleri gördüğü zaman yatırımcıların bazıları ya bunun için elli baz puan yetmez, yetmiş beş baz puan uygulanacaktır diye düşünüyor. Ama daha önce anlattığım üzere Fed'in ilk etapta piyasaların tepkisini ölçmek için böyle bir konuşma yaptığını, özellikle Powell'ın, ama önden yüklemeli faiz dahil olmak üzere yetmiş beş baz puanlık hamlelerin bu toplantıda değil sonraki toplantılarda uygulanabileceğini düşünüyorum. Umarım böyle olur. Eğer elli baz puanlık bir faiz artışı gelirse benim düşündüğüm gibi böyle bir durumda yukarı yönlü hareketlerin, e, daha güzel olacağı, en azından bir iki aylık güzel bir trend içerisine gireceğimizi düşünüyorum. Şimdi bunu söylemişken dün attığım bir tweet'e de refer etmek istiyorum. Atıfta bulunmakta fayda var. Genel anlamda insanlar şöyle düşünüyor. Kripto para piyasasında yukarı yönlü bir hareket için beş altı aylık bir süre gerekiyor. Öyle değil. Açıp grafikleri incelediğiniz zaman mesela kripto paralarda hareketlerin aslında bir ay içerisinde tamamlandığını görüyoruz. Yani beş altı ay bekliyor yatırımcı, evet, ama o sert yükselişler, kazançların sağlandığı dönem bir ayla sınırlı oluyor genel anlamda. Yine burada kripto para piyasasında bir iki aylık bir yükseliş trendinin başlayabileceğini söylüyorum ben. Daha sonrasında neler olur bunları daha sonra konuşacağız. Şu anlık Fed'in uygulayacağı hamlelerin hepsini öngörmek mümkün değil. Çünkü Powell bile geçtiğimiz yıl söylediğinin tersine hareketler e, yapıyor. Yani burada bizim küçük yatırımcı olarak Fed'in uygulayacağı her hamleyi öngörebilmemiz imkansız. Burada Fed'in bile istikrarsız olduğu bir ortamda biz her hamleyi doğru bir şekilde öngöremeyiz. Ama genel anlamda e, burada A B D'nin agresifleşeceği bir periyot mutlaka olacaktır. Ha, burada işsizlik oranını kontrol altında tutmaya çalışacaklar. Evet, ama piyasaları dinlendirdikten sonra, piyasalar biraz yukarı yönlü hareketini yaptıktan sonra enflasyon üzerinde yine hamleler uygulamaya başlayacaklardır. O yüzden bir iki aylık güzel bir dönem yaşanması bana gayet olağan geliyor. Sonrasında yine zigzaglı bir periyot ama büyük rally için beklentim iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları. Bu konuda da değişen bir şey söz konusu değil. Hala aynı düşüncedeyim. Burada hem Fed'in uygulayacağı gevşek para politikası tekrardan, yani bu faiz ortamından çıkacağımız bir ortam, belki faizlerin sabit tutulduğu, düşürüleceğini ben çok düşünmüyorum ama en azından sabit tutulacağı bir ortamdan bahsediyorum. Üzerine bir de Bitcoin'in halving gibi önemli bir iç dinamiği eklenecektir. E bunu da eklediğimiz zaman Bitcoin'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında yukarı yönlü güzel bir hareket, güzel bir boğa sezonu beklenti mevcut. Hatta bunu arkadaş ortamında çok konuştum ben. Yine, e, burada söylemek isterim.
Benim için, benim görüşüm şahsen bu yönde, kripto paralar adına son büyük rally olarak görebileceğimiz büyük rally dönemi olacaktır. Çünkü piyasaya girecek para kalmıyor. Yani burada kripto para piyasasının on trilyona ulaştığını düşünelim. Ya on trilyondan kırk trilyona ulaşması bana olağan gelmiyor. Yani böyle bir para yok şeyde, piyasada kriptoların çekebileceği böyle bir para söz konusu değil. O yüzden, e, genel anlamda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarının yatırımcıları güldürecek yıllar, sevindirecek yıllar olacağını düşünüyorum. Mutlaka zaten bununla ilgili önümüzdeki dönemlerde konuşuruz. Bu şimdilik benim düşüncelerim. Global konjüktür, makroekonomik görüntü, bunların hepsi baz alınacaktır. Bunu ilerleyen dönemlerde değerlendireceğiz. Şimdilik benim aklımda olan senaryo bu yönde. Kısaca bir kripto para piyasasını ve global piyasaları ilgilendiren endekslerin de teknik durumuna bakalım. Mesela burada U S D T dominansında dört seksen yedilere kadar geldik. Yani burada gelip bu kırılan testi retest yapar mıyız diye düşünüyorduk. Yapmayız diyorduk ama bu retest hareketinin de geldiğini görüyoruz. Artık kırılmış olan yükseliş trendinin retest bölgesindeyiz ve bu bölgeden aşağı yönlü hareketin başlaması gerekir. Burada dört yirmi altı desteğine iniş sağlamamız bile Bitcoin'de ve altcoin'lerde güzel hareketleri tetikleyecektir. dört yirmi altı aşağı yönlü kırılırsa daha sert yükselişlerin geleceği bir ortam oluşacaktır. D X Y tarafına bakmamız gerekirse yüz üç nokta yirmi bir bandındayız. Şu an hafta sonu olduğu için, e, bu endeks oynamıyor ama genel anlamda direnç alanının üzerine çıkmış durumdayız. Toplantıyla beraber D X Y tarafında da gevşeme bekliyorum. İlk etapta doksan dokuz, daha sonrasında doksan altı bandına doğru bir gevşeme bekliyorum. Keza bu benim kriptoda ve geleneksel piyasalarda olan, e, kısa vadeli de olsa yükseliş beklentimle uyuşan bir teknik görüntü. E, bu anlamda da buradan bir geri çekilme beklentim var. E, U S beş yüz tarafına baktığımız zaman yine burada, e, kırılan düşüş trendinin retest alanında olduğumuzu görüyoruz. Kriptoda nasılsa e, burada, e, U S beş yüz tarafında, S and P tarafında da aynı düşüncedeyim. Hem oluşmuş olan uyumsuzluklar var kısa vadeli zaman dilimlerinde, hem de yukarı yönlü hareket tetikleyebilecek trend testleri var. O yüzden kripto ile beraber geleneksel piyasalarında yukarı yönlü hareketini başlatmasını bekliyorum. Böyle bir ortamda altcoin'ler özelinde teknik değerlendirmeler yapmak istemiyorum. Sadece son dönemde attığım tweetlerde CryoWar ve Verasity değerlendirdiğimi söyledim ekstra olarak. Onları da tutmaya devam ediyorum. Değişen bir şey yok. Beklemeye devam ediyoruz. Umarız beklediğimiz o kısa vadeli de olsa yükseliş gelir. Bugünlük bu kadar dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.